Özlem Hanım'ın bu çorba hizmetlerinden çok memnunum. Diğer hizmetlerinden de memnunum. Ben beş altı senedir sürekli içiyorum. Her sabah spor yapıyorum zaten. Spordan denk geldiğimde mutlaka içiyorum. Öğrenciler de içiyor, esnaf da içiyor, bizler de içiyoruz. Sabah keyfi oluyor. Daha ne olsun ki? Lakabını da güzel koymuşlar Topuklu Efe olarak. Gurur duyuyoruz, başarılar diliyoruz.
Allah bin kere razı olsun. Yani halkımız burada en azından sabah kahvaltısı yani olarak yapıyor. Allah bin kere razı olsun. Çok güzel abi, bak ne diyorum yani içtim yani zaten güzel olmamış olsa zaten ben bunu içmem hani almam zaten yani. Öyle bir fakir insanlar var ki tencereyle geliyor, dolduruyorlar. üç dört bir aile, çoluk çocuk o çorbayı içebiliyor yani.
Özlem Başkan'dan gayet memnunum ben. E şimdi eşimle geldik işe. Burada baktım çorbadan memnunuz. Çorbamızı aldık, simidimizi aldık. Şimdi işe gidiyorum. Gayet güzel, memnunuz yani.
Ama ondan vazgeçmem zaten. Kapımızı bekleseler yine vazgeçmem. Ben onu çok seviyorum. Onun için çarşılarda bile kavga ediyorum. Çorba çok güzel. O kadar güzel ki Allah razı olsun ondan. Allah daha çok versin. Allah başımızdan eksik etmesin.